Oh!
Hacivat Karagöz, Tuzsuz Deli Bekir, Bebe Ruhi ve Zenne.
Göz Bey amca efendi. Aa, senin burada ne işin var bakayım?
Her biri 700 yıllık köklü geleneğin unutulmaz figürleri.
Saz saz. Senin elindeki davul mu? Aa, bak bak benim elimde saz var.
Görüyorum da senin sazla ne işin var? Onu anlayamadım Bebe Ruhi.
Ramazan ayının vazgeçilmez sahne etkinliklerinden olan Hacivat Karagöz gösterisi, pandemi nedeniyle dijital platform üzerinden seyirci karşısına çıkıyor.
Canım.
Aa, Karagöz Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
Hayali Suat Veral, 41 yıldır Hacivat Karagöz oynatıyor. Fakat bu kez gösterilerini ilk kadın Karagöz sanatçılarından olan yeğeni Merve İlken'le birlikte Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin sosyal medya platformları üzerinden seyirciye sunuyor.
Göz Bey amca hanım efendi teyze.
Ne? Ne dedin sen bakayım bana?
Karagöz Bey amca efendi teyze.
Karagöz'ü anladım da efendi teyzeyi anlayamadım yahu Bebe Ruhi.
<laughs> Ya sana şaka yaptım Karagöz amca.
Geleneksel gölge oyunu, herkesin bir arada olduğu toplu gösterimler yerine bu süreçte bilgisayar, tablet ve cep telefonundan ilgilileriyle buluşuyor. El yapımı tasvirler perdenin ardından yeni medya kanallarıyla geniş kitlelere ulaşıyor.
Bağıran.
Yar bana bir eğlence. Yahu hanım, sabah sabah gelmiş kargalar mamalarını yemeden bizim Hacivat Çelebi'nin sesine benziyor yahu.
Hacivat Karagöz dijital gösterimlerine Gaziosmanpaşa Belediyesi YouTube kanalından ulaşılabilir.
Geç kalma. Gümbede de güm güm, gümbede de güm güm.
Ya bu böyle olmaz. Ben en iyisi çaktırmadan şöyle yavaşça kaçayım da diğer mahallelerden bahşiş toplayayım bari. Hadi sana kolay gelsin Karagöz Bey.
Bak bak dur dur gitme. Dur yahu. Bekle, ben de geliyorum.